Arkadaşlar merhaba. Bu videoda projeyi GitHub'da nasıl indirebileceğinizi göreceksiniz. Ben kodlarımı GitHub'a yükledim. Herkese açık bir şekilde. Benim size video açıklamasında vereceğim adrese giderek bu sayfayı açabilirsiniz. Bu sayfada direkt kodları görüntüleyebilirsiniz. Mesela savaş nokta library'nin içerisindeki interface'in içerisine girelim. I oyun gördüğünüz gibi burada bize görüntüleniyor. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Ana klasörde mesela şurada commitler görünüyor. Yani yaptığım değişiklikler tek tek görünüyor. Bunun geçmişi. Mesela şuradaki commit'te hangi değişiklikleri yapmışız? Hangi dosyalarda neler değişmiş? Bu şekilde de isterseniz kodları indirmeden de görebilirsiniz. Fakat eğer diyelim ki kodları kendi bilgisayarınıza indirmek ve onun üzerinde değişiklik yapmak, geliştirmeler yapmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Şurada clone or download yazıyor. Buna tıklarsınız. Bakın download zip yazıyor. Buna tıklayarak zip dosyası şeklinde kodları indirebilirsiniz. Ama ben bunu böyle yapmanızı tavsiye etmem. Başka iki şekilde daha indirebilirsiniz. Mesela şurada benim yine size verdiğim adres görünüyor. Buradan alabilirsiniz. Bu arada GitHub'da aratarak da bu projeye ulaşabiliyorsunuz. Buradaki adresi kopyalarsınız. Manuel olarak bunu Visual Studio'da indirme işlemini yapabilirsiniz. Hemen Visual Studio'yu başlatıyorum. Evet, bakın şurada clone or checkout code yazıyor. Herhangi bir Git repository'sinden, yani Git kod deposundan, illaki bu GitHub olmak zorunda değil, kodları kendi bilgisayarınıza indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Buna tıkladım. Şimdi benden adres istiyor. C T R L V ile yapıştırdım bu adresi. Klasör olarak da şu klasörü vereceğim. Masa üstünde şöyle buradan kopyalayayım hatta. Masa üstünde bakın Savaş Oyunu GitHub diye boş bir klasör oluşturmuştum. Bunu alacağım. Buraya yapıştıracağım. Evet, bu adresi seçtim. Bu yolu seçtim. Benim orijinal kodlarım başka bir klasörde gördüğünüz gibi. Savaş Oyunu klasörü burası. Orijinal kodlarımın olduğu. Clone tuşuna bastığım zaman artık Visual Studio açılacak ve internetten benim kodlarımı indirmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi hemen benim kodlarımı da indirdi. Herhangi bir yere tıklamadım henüz. Şu anda beklemeye devam ediyorum. Yükleme işlemini yapıyor. Gördüğünüz gibi yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi burada Click on Switch Views yazıyor ya, şuradaki linke tıklayabilirim ya da savaş nokta S L N'nin üzerine de çift tıklayabilirim. Fark etmez. Bu projemi bana düzgün bir formatta açacak. Bakın savaş nokta desktop ve savaş nokta library kodlarımı burada görebiliyorum. Az önce boş olan şu klasör şu anda kodlarımla dolduruldu. Ben artık yeni indirdiğim kodları çalıştır diyerek projemi çalıştırabileceğim ve hatta üzerinde istediğim gibi değişiklik yapabileceğim.
Oyunu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi oyun gayet güzel oynanıyor. Hiçbir problem yok. İsterseniz bunun üzerinde kendiniz değişiklikler yapabilir ve yine commit yapabilirsiniz. Normalde sizin bu projeye yazma yetkiniz olsaydı GitHub üzerinde yaptığınız değişiklikleri siz de tıpkı benim gibi buraya gönderebilirdiniz. Bazı projelerde mesela iki kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi birlikte çalışıyorsa tek bir depo üzerinden herkese yazma yetkisi veriliyor. Herkes kendi yaptığı değişiklikleri oraya senkronize ediyor. Mesela ben Amerika'daki birisiyle aynı proje üzerinde ortak çok rahatlıkla çalışabiliyorum. O kişi yaptığı değişiklikleri buraya senkronize ediyor ve ben de yeni değişiklik var mı diye buradan senkronize et dediğim zaman ne yapıyorum? Buradan Team Explorer penceresinden yeni değişiklikleri alabiliyorum. Ana ekrana geliyorum. Bakın sync var burada, senkronize et. Geliyorum, senkronize et dediğim zaman ya da pull dediğim zaman karşı tarafta yeni değişiklikler varsa şurada yani onları otomatik olarak getiriyor ve benim buradaki kodlarımı güncelliyor. Benim de yine burada yaptığım herhangi bir commit varsa onu da karşı tarafa gönderiyor. Tabi yazma yetkim varsa karşıdaki depoya. Sizin yazma yetkiniz yok GitHub üzerindeki bu projede. Sadece kodları indirebilirsiniz. İkinci bir yöntem daha göstereceğim. Şimdi Visual Studio'yu kapatıyorum ve hatta şuradaki kodları da sileceğim. Visual Studio kapattıktan sonra bu dosyaları serbest bırakırsa hemen silinecek. Evet, silindi. Bakın tamamen sildim. Şimdi başka ve çok daha pratik bir yöntem göstereceğim. GitHub'daki benim ana ekranıma geldim. Şuradaki Clone or Download'a tıkladım. Bir de burada Open in Visual Studio yazıyor. Buna tıklayarak direkt otomatik olarak Visual Studio'da açılmasını ve download edilmesini de sağlayabilirim. Bekliyorum şimdi. Visual Studio açıldı. Gördüğünüz gibi burada ayarları otomatik olarak geldi. Aslında yaptığı şey buraya adresleri vesaire kendisi yazmak. Tek yaptığı bana iyilik şuradaki adresi kendisi yazması oldu. Burada nokta git demek zorunlu değil GitHub üzerinde ama bazı yerlerde nokta git diye veriliyor adres. O şekilde olması gerekiyor. Yine klasör olarak ben aynı klasörü yapıştıracağım. Savaş oyunu GitHub. Ondan sonra buradaki clone tuşuna basacağım ve bekleyeceğim. Yine benim dosyalarım şu anda GitHub'dan indiriliyor. Beklemeye devam ediyorum. Şimdi projeyi indirdi, açacak. Yine aynı şekilde şuradaki Switch Views'e tıklayarak No Solutions Found dedi. Henüz tam yüklenmemiş olabilir. Evet. Şimdi şuradaki savaş nokta S L N'yi gördüm. Tıkladım ve projem açıldı. Yüklendi. Şurada bakın Master'a tıkladığım zaman View History deyip benim yaptığım bütün değişiklikleri burada görebildim. Projemi çalıştırdığım zaman yine oyunumun çalıştığını göreceğim. Yine oyunumun çalıştığını görüyorum. Evet arkadaşlar, projemizi bu şekilde kendi bilgisayarımıza indirip çalıştırabilirsiniz. Bu videomuzun da böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.